Evet, herkese merhaba. Yeni bir Yunanca dersiyle karşınızdayız. Bu derste sahip olmak fiilini göreceğiz. E, İngilizce biliyorsanız bu konuyu anlamanız daha kolay. To have şeklinde bir fiilimiz var İngilizce'de. E, bilmiyorsanız da anlatacağız. Bundan önce sahip olmak fiili Türkçe'de nasıl, bununla ilgili bir video çektim. E, buraya da özet şeklinde tekrar ekliyorum o bilgileri. Evet, başlayalım. Sağ tarafı incelemenizi istiyorum öncelikle sahip olmakla ilgili. Ee, çekimlemelerimizi sahip olmak fiili üzerinden yapıyoruz. Ee, yani sahip olmak, ben sahibim, sen sahipsin, o sahip, biz sahibiz, siz sahipsiniz, onlar sahipler şeklinde çekimlemelerimizi yapıyoruz. Ee, bu tabii bir isimle kullanılıyor ve isimle kullanılınca o isim artık e, birine ait olduğunu e, göstermemiz lazım. Ondan sonra var yok kelimesi getiriyoruz. Yani benim mesela e, kitap için kullanırsak benim kitabım var. E, senin kitabın var, onun kitabı var. Bizim kitabımız var, on, sizin kitabınız var, onların kitapları var şeklinde veya yok dersek de olmadığını belirtiyoruz. Var yok e, sahiplik kelimesi e, fiiliyle kullanılıyor yabancı dillerde, Yunanca'da da böyle kullanılıyor. Peki bu fiil ne? Eho Yunanca'da. E, eho fiili. Çekimlemeleri de e, tahmin edeceğiniz üzere birinci grup fiil çekimine giriyor. Çünkü omega'da vurgu yok. O, is, i, u, m, e, t, u, ekleri getiriyoruz sırayla. Ego için eho aynı şey getiriliyordu. E, fiili mastar ile ben çekimi aynıydı. Esi sen çekimi için ehis, aftos afti için ehi, emis için ehume veya ehome de oluyordu. Birinci grupta ikisi de oluyordu. Ume ya da ome getirebiliyorduk. Esis siz çekiminde ehete, afti aftes onlar çekiminde ehun, ee, sonra bir de epsilon da getirebiliyorduk ayrıca. Ehune yapabiliyorduk. Bunlar ben sahibim, sen sahipsin, o sahip, biz sahibiz, siz sahipsiniz, onlar sahipler demek. Bundan sonra da bir kelime getirirsek artık e, benim nokta noktam var, işte araba getirirsem mesela benim arabam var, senin araban var falan diye böyle çekimleyeceğiz. Zaten örnekte bunu yapacağım. E, bir de eklemek istediğim bir şey var. E, şimdi sahip olmak fiili bir nesneyi etkiliyor mu? Yani bundan sonra getireceğim kelime bir nesne olacak. E, etkiliyor mu? Etkiliyor, evet. Çünkü sahip olmak, neyi sahip olmak? İşte o nesneye sahip olmak. O yüzden o nesne i halinde olacak ismin. E, bunu da gözden kaçırmayalım. Zaten isimlerde i halinde e, artikel dışında değişim e, tekilde sadece erkek cinste oluyordu. Sondaki sigmayı kaldırıyorduk hatırlıyorsanız. Araba üzerinden bakalım önce. E, bunun ismin i hali yaparken bir değişiklik yapmıyorduk. Artikeline bakmıyoruz.
E, aftokinito, aftokinito olarak kalıyordu. Araba arabayı derken. E, şimdi şahıs zamirinde kullanmayabiliyordum normal cümlelerde. O zaman eho aftokinito, arabam var demek olacak. Arabaya sahibim, arabam var. Ehis aftokinito, araban var. Ehi aftokinito, arabası var, onun arabası var. Ehume aftokinito, arabamız var, bizim arabamız var. Ehete aftokinito, arabanız var. Ehun aftokinito, arabaları var demek olacak. Ee, yani sahipler anlamında geliyor. Aynı şey. Ee, olumsuz da yapmak istiyorum. Sondaki neye düşüyor muydu? Sesli harfle başlıyor. O yüzden düşmüyor. Zen eho aftokinito, arabam yok. Zen ehis aftokinito, araban yok. Zen ehi aftokinito, arabası yok, onun arabası yok. Zen ehume aftokinito, arabamız yok. Zen ehete aftokinito, arabanız yok. Zen ehun aftokinito, arabaları yok şeklinde çeviriyoruz. Evet, ipologistis de bilgisayar demekti hatırlıyorsanız. Ee, dediğim gibi ismini iyi haline kullanmalıyız. O yüzden sondaki sigmayı düşürüyorum ben. İsmini haline getiriyorum. Bilgisayarı şeklinde getiriyorum. Ve sahip olmak fiilini tekrar kullanıyorum. Hemen yapalım. Eho ipologisti, bilgisayarım var. Bilgisayar sahibim. Ehis ipologisti, e, bilgisayarım var. Bilgisayar sahipsin. Ehi ipologisti, onun bilgisayarı var. Bilgisayara sahip. Ehume ipologisti, bilgisayarımız var. Ehete ipologisti, bilgisayarınız var. Ehun ipologisti, bilgisayarları var demek oldu. E, sondaki sigmalar düştü ismini hali olduğu için. Bir de olumsuz yapalım. Zen eho ipologisti, bilgisayarım yok. Zen ehis ipologisti, bilgisayarın yok. Zen ehi ipologisti, bilgisayarı yok. Zen ehume ipologisti, bilgisayarımız yok. Zen ehete ipologisti, bilgisayarınız yok. Zen ehun ipologisti, onların bilgisayarı yok. Evet, bu sahip olmak fiili e, sadece kullanımı bu değil. İleride e, değişik zamanlar göreceğiz. İngilizce'de belki biliyorsunuzdur. Present perfect tense, e, past perfect tense. Bunlarda da zaten to have fiili kullanılıyor. I have written mesela, ben yazdım demek. Yine Yunanca'da da buna benzer şekilde e, zamanlarda işimize yarayacak bu sahip olmak fiili. O yüzden şimdiden temelini iyi oturtmamızda fayda var. E, bu ders bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.